Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Araçlarımızda bulunan lastiklerde DOT tarihlerini işaretli olan bölgede bulabiliyoruz. Örneğin 2020 16. hafta, yani 16. haftasında 2020 yılının lastik alırken buna dikkat etmiyoruz. Lastiklerin raf ömürleri var. Onunla ilgili ayrı bir bilgilendirme yapacağım. Burada bakın, lastik yanağında yazan lastik kesitleri mevcut. Taban genişliği, yanak genişliği ve böyle bir şeyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Lastiğin DOT tarihi silinmiş. Bir belirsizlik mevcut DOT tarihinde. Lastik alırken dikkat etmemiz gereken başlıca unsurlardan bir tanesi bu. Tarihi belli olmayan bir lastik aldığımızda sonrasında kısa bir zaman kullandıktan sonra lastik yüzeylerinde çatlama ve düzensiz aşınmalardan dolayı tekrar lastik alma masrafına girmemek için burayı kontrol etmeliyiz arkadaşlar. Lastiğin tarihini buradan kontrol etmemiz gerekiyor.